VIP yayınları Mayıs ayında yapılan 8. sınıf LGS deneme 6. denemesiydi galiba bu. Şimdi bunun fenini çözelim. Sonra da matematiğini çözeriz. Şimdi ne diyor bak. Diyor ki bir şehirde 5 gün boyunca saat 8'de gözlemlenen bazı hava olayları verilmiş. İşte burada işte hava açık, şu olmuş, bu olmuş gibisinden. Şimdi hangileri kesinlikle doğrudur diyor. Şimdi bakalım pazartesi günü saat 8'de şehirde don olayı olur diyor. Şimdi bir kere pazartesi günü zaten hava 4 derece. Yani don olayı gözlenmesi bile yani kesinlikle doğrudur diyemeyiz buna. Cuma günü saat 8'de kar veya yağmur diyor. Şimdi cuma günü bakıyorum. Yani cuma günü hava şimdi açık filan diyor. Yani kar ya da yağmur belki de yağmıştır ama kesinlikle doğrudur diye bir şey diyemeyiz yani, değil mi? Yani -2 derece olunca illa kar yağacak diye bir şartımız yok. Çarşamba günü saat 8'de kar yağmıştır diyor. Yine çarşamba günü yani havanın -2 derece olması kar mı yağdı, dolu mu yağdı, hiçbir şey yağmadı mı belli değil. Yani bir şey yorum yapamayız. Salı ve perşembe günleri saat 8'de şehir içinde basınç farkı oluşmamıştır. Şimdi bak salı ve perşembe günü bak rüzgar oluşmamış ya. Rüzgar neden oluşuyordu? Basınç farkından oluşuyordu değil mi? Demek ki rüzgar olmadığına göre o halde basınç farkı da olmamıştır diyebiliriz. Yani buna kesinlikle doğrudur diyebiliriz yani. Şimdi geldik ikinci soruya. Diyor ki bak X şehrinde, X tarihinde K şehrindeki gece süresi L şehrindekine göre daha uzundur. Yani X tarihinde K'da daha uzun bir gece var diyor. Buna göre X tarihi ve konumu aşağıdakilerden hangisi olabilir diyor. Bakalım şimdi. Mesela B şıkkına bakalım. Şimdi 21 Haziran. 21 Haziran'da ne olacak? Şöyle yukarıda yaz mevsimi var değil mi? Yukarıda yaz mevsimi var şöyle. Aşağıda da kış mevsimi var. Şimdi K ekvatorda olduğu için K'da ne olacak? 12 saat gece 12 saat gündüz olacak değil mi? Ekvatorda zaten sürekli 12 saat gece 12 saat gündüz. L'de de yaz mevsimi yaşadığı için gündüzü daha uzun olacak. Mesela diyelim ki 14 saat gündüze 8 saat 10 saat mesela diyelim ki gece yaşasın örneğin. Ne oldu bu durumda? K'nın gecesi L'nin gecesinden fazla oldu mu? Oldu. Çünkü K 12 saat 12 saat yaşayan bir yerde. L de gecelerin kısa olduğu bir yerde şu an. Değil mi? Tarih olarak. 3'e bakalım şimdi. Diyor ki bak. Şimdi aynı zeminde iki ayağı da yerde olacak şekilde duran 4 öğrenciyle ilgili bilgiler vermiş. Şimdi Aslı ve Feyza'nın ağırlıkları eşit. Şimdi bak Aslı, Feyza, başka kim var? Olcay, bir de Tuncay var, tamam mı? Şimdi Aslı ve Feyza'nın ağırlıkları eşit. Tamam. Olcay'la da Tuncay'ın ağırlıkları eşit. Tamam. Aslı Olcay'dan ağırdır. Demek ki kızlar erkeklerden ağırmış. O zaman kızlara 2 Newton diyelim. Tamam mı? 2 Newton diyelim. Oğlanlara da 1 Newton diyelim. Madem öyle.
Aslı ile Tuncay'ın ayakkabı numaraları eşit. O zaman Aslı'nın ayakkabı numarasına da mesela diyelim ki 2 diyelim, tamam mı? Tuncay'ın da ayakkabı numarasına 2 diyelim, tamam mı? Ve diyor ki Feyza'nın ayakkabı numarası diğer arkadaşlarının ayakkabı numarasından küçük. Yani Feyza'nın ayakkabı numarası küçükmüş. Buna 1 diyelim o zaman Feyza'nın ayakkabı numarasına. Olcay'ın ayakkabı numarası da diğerlerinkinden büyükmüş. Olcay'ın da ayakkabısına 3 diyelim mesela. Değil mi? 3 diyelim. Bu durumda ne oldu? En az basıncı Olcay yaptı. Çünkü ağırlığı azdı. Ayakkabısı da kocaman, değil mi? En az basıncı Olcay yaptı. En fazla basıncı da kim yaptı? Feyza yaptı, değil mi? En fazla basıncı Feyza yaptı. Yani Feyza ve Olcay en az ve en çok basıncı yapanları soruyor bize. Tamam mı? Bu şekilde belirleyebiliriz. Şimdi diyor ki bak 1, 2, 3 bölmeleri böyle sağa sola doğru hareket ediyormuş. Buna göre işlemlerden hangileri yapılırsa birinci ve ikinci bölümün tabanlarındaki sıvı basıncı eşit olmaz diyor. Şimdi bak D şıkkından başlayalım. Mesela bak 2 bölmesini, tamam mı? 2 bölmesini sola doğru kaydır. Şimdi bak 2 bölmesini böyle sola doğru kaydırdığım zaman, yani şuraya getirdiğim zaman ne olacak bu durumda? Birinci bölmedeki su yüksekliği iyice artacak mı? Artacak değil mi? Yani birinci bölmedeki derinlik iyice artacak. Peki 3 bölmesini de sağa doğru getir. 3 bölmesini de sağa doğru getir. Hadi diyelim ki <clears throat> 3 bölmesi sağa diyor, pardon, sağ. 3 bölmesini de sağa doğru getir. Burayı da iyice açtı mı? Yani bu ikinci bölmedeki su şu yanlara dağılacak mı artık? İyice seviye olarak aşağıya mı inecek? Değil mi? Seviye olarak. Zaten buranın seviyesi buradan yüksekti. İyice burası yükseldi. Burası da iyice ne oldu? Alçaldı. Yani bu durumda bunların basınçları asla eşit olamaz. Artık o eşit olma seçeneği kalmadı yani. Ortada kalmadı. Şimdi 5. soruya bakalım. Diyor ki bak kitaplar ile tahta böyle bir düzenek oluşturulmuş, tamam mı? İşte burada 3 tane kitap, burada 5, 4 tane kitap, burada 5 metre uzunluğunda ikisinde de tahta var filan. Şimdi tahtanın en üst noktasına alıyor bu ağırlıkları, çekiyor. Bir kere bak yapılan işi sorarsa böyle sorularda yapılan iş için şuna bakacağız. Hangi ağırlık ne kadar yukarı çıktı? Mesela eğer bu cisimler aynı ağırlıktaysa, zaten öyleymiş. Aynı yüksekliğe çıksaydılar ama çıkmamışlar. Bu 3 kitap yukarı çıkmış. Bu 4 kitap yukarı çıkmış. O zaman bu cisimde daha çok iş yapılmıştır deriz. Çünkü hangi cisim ne kadar yukarı çıktı buna bakacağız. Fakat birinci durumdaki kuvvet kazancı daha fazladır. Niye? Çünkü eğik düzlemin kuvvet kazancı nedir? Bak eğik düzlemin boyu bölü eğik düzlemin yüksekliği. Bak burada da eğik düzlemin boyu bölü eğik düzlemin yüksekliğini 4'e bölüyorsun. Yani ikisinde de kazanç var ama birinci durumdaki kazanç daha fazla. Zaten bak ne oluyor? Eğimi daha az değil mi? Şuradaki eğim açısı daha az. Öbürünü daha da yukarı kaldırmış. Yolu zorlaştırmış yani. <coughs> Bu durumda birinci durumda kuvvet kazancı daha fazladır. Doğru. İkinci durumda da daha fazla iş yapıldığını söyledik. Çünkü cismi daha yukarı çıkardı. Birinci durumda dinamometrenin gösterdiği değer daha küçüktür demesi lazımdı. Niye? Çünkü burada kuvvet kazancı fazla olduğu için kuvvet değeri de ne olacak? Düşük olacak. Tamam mı? Kuvvet kazancı ne kadar fazla olursa kuvvet değeri de o kadar düşük olmuş olur. Geldik şimdi 6. soruya. Şimdi iletken KLM cisimleri tavana asılmış, böyle dengede kalıyorlar. Şimdi bak buradan anlayacağımız bazı şeyler var. Nedir? Şimdi bu iki cisim birbirini çekmiş değil mi? Bunlardan bak şöyle bir tanesi yüklü, öbürü nötr olabilir. Bilmiyorum. Ya da bu mesela eksi, bu artı olabilir. Ya da bu diyelim ki eksi, bu nötr olabilir. Yani olabilir değil mi? Yani şunların ikisi de zıt olabilir. Ya da biri yüklü, biri nötr olabilir. Bilmiyorum. Ama burada garanti bildiğim bir şey var. Bunların ikisi de aynı cins yüklü. Değil mi? En azından burayı garanti biliyorum. Yani bunlar K ve M aynı cins yüklü. Tamam mı? Bunu kesin biliyorum. Yani K artıysa M de artı. K eksi ise M de eksi. O zaman K yüklüyse L ya bunun zıttı ya da yüksüz. Çünkü yüksüz olursa da çeker değil mi? Şimdi hangileri kesinlikle doğrudur diyor bakalım. Şimdi bak, topuzuna K cismi dokundurulduğu nötr elektroskopun yaprakları açılır. Bu kesinlikle doğru. Neden? Çünkü bir tane nötr elektroskop düşünelim. Yaprakları kapalı mı? Kapalı. Şimdi sen bunun topuzuna getirip de K cismini dokundurursan K cismi kesinlikle yüklü değil mi? Ya artı yüklü ya eksi yüklü. Yani K cismi artı olursa elektroskopun da her tarafını artı yapar, yaprakları açılır. K cismi eksi olursa elektroskopun da her tarafını eksi yapar, yapraklar yine açılır. Yani her türlü yapraklarını açacak. Şimdi diyor ki topuza L cismi yaklaştırıldığında nötr elektroskopun yaprakları açılır. Bunu bilemiyorum. Niye? Çünkü L cismi yüksüz olabilir. Yüksüz bir cismi yüksüz elektroskopa yaklaştırırsan hiçbir halt olmayabilir yani. Bakalım. Topuzuna M cisminin dokundurulduğu nötr elektroskopun yaprakları açılmaz diyor. Bu yanlış. Çünkü M de yüklü değil mi? Yani ha K'yı dokundurmuşsun, ha M'yi dokundurmuşsun. Yani K da yüklü, M de yüklü. İkisi de nötr elektroskopu etkileyecek yani. O yüzden burada cevap ne olacak? A seçeneği olacak. Gelelim şimdi 7. soruya. Buna göre diyor ki bak, hangi kaldıraçta belirtilen noktalara belirtilen yönlerde uygulanan 30 Newton büyüklüğündeki kuvvetler sistemi dengede tutabilir. Şimdi bak, buralarda bir kere önce sistemin mesela bazı çocuklar mesela şurada kuvvet kazancına böyle 1'e 2 oran var der ama yanlış yaparlar. Şimdi neden? Onu açıklayalım.
Şimdi bak bir kere benim kuvvetim buradan aşağı doğru bastırıyor değil mi? Yani bu sistemi bu tarafa doğru döndürmeye çalışıyor mu? Çünkü dönme noktası burası. Yüküm de böyle aşağı doğru bastırıyor. Bu da sistemi bu tarafa doğru döndürmeye çalışıyor mu? Yani ikisi de böyle zıt yönlerde döndürmeye çalışıyor. Yani bu sistem dengede kalabilir. Hatta burada ben yüke 60 Newton verirsem 60 çarpı 1 eşittir ne yapacağım? 30 Newton çarpı 2. Doğru mu? Dengede kalabilir mi? Kalabilir. Hatta kalacak. Şimdi gelelim 2'ye. Bak şimdi 2'deki sıkıntı ne? Şimdi bak burada bu yük aşağı doğru bastırıyor mu? Yani sistemi bu tarafa doğru saat yönünün tersine döndürmeye çalışıyor mu? Ama buradaki kuvvet de yukarı çekiyor. O da sistemi saat yönünün tersine döndürmeye çalışıyor. Bu sistem ne yaparsan yap dengede kalmayacak. Tamam mı? Çünkü sistem yani şöyle. Şöyle cisim ya bak bu cisim böyle dönmeye başlayacak. Yani şu tarafa doğru dönmeye başlar. Saat yönünün tersine doğru dönmeye başlar. Hiçbir şekilde dengede kalamaz. Şimdi 3'e bakalım. Bak şimdi 3'te de bak bu cisime yüke 60 Newton ver. 60 çarpı 2 eşittir 120 değil mi? 120. Buraya ne koymamız lazım? 120 Newton'luk bir yük koymamız lazım ki denge sağlansın. Bize 30 demişti, olmaz. Buraya da yine 60 Newton koyalım. 60 çarpı 1 60. Buraya da 30 Newton koyalım. 30 çarpı 2 30. Birisi bu tarafa döndürmeye çalışıyor. Biri bu tarafa. Bu da dengede kalabilir. Yani 1 ve 4 dengede kalacak. Tamam. Şimdi görselde 1 numaralı yerde bir dinamo, 2 numaralı yerde lamba var. Bunlarla ilgili. Şimdi bak bir kere dinamo ne işe yarar? Şimdi dinamo şöyle yazalım. Dinamo. Dinamo hareket enerjisini, tamam mı? Hareket enerjisini elektriğe çevirir. Motorun tam tersi yani. Tamam mı? O zaman burada 1'de hareket elektriğe dönüşecek. Tamam mı? Bak hareket elektriğe dönüşecek. 2'de ne olacak? 2'de de lamba ne işe yarıyor? Lamba elektriği ışığa çeviriyor sonuçta değil mi? Lamba ne işe yarar abi? Elektriği ışığa çevirir. Şimdi şu 9. soruya bakalım. <clears throat> Şimdi P ve R maddeleri bir araya gelmiş. S maddesi oluşturulmuş. Hangisi kesin değildir diyor. Bak şimdi. Burada bak şimdi S maddesi kesinlikle bir bileşiktir. Çünkü bunlar burada P ve R element de olsa iki tane element bağ yaparak bir araya geldi mi kesinlikle ne oluşturacak? Bir bileşik oluşturacak değil mi? Şimdi burada bak C şıkkına bak. Şimdi C şıkkı yanlış. Niye yanlış? Çünkü C şıkkı şu yüzden yanlış. P ve R maddeleri elementtir diyor. Şimdi bir tepkimede tepkimeye giren maddeler kesinlikle element olacak diye bir şey yok ki. Tepkimeye bileşikler de girebilir. Mesela biz ne yapıyoruz? Diyelim ki fotosentez denkleminde H2O ile mesela karbondioksit tepkimeye sokuyoruz değil mi? Buradan mesela besin artı O2 falan çıkıyor. Yani tepkimeye böyle bileşikler de girebilir. Yani illa burada bunlar element olmak zorunda değil yani. Tamam mı? Yani iki tane bileşik bir araya girip başka bir bileşiği de oluşturabilir yani. Tamam mı?
Şimdi şu 10. soruya bakalım. Diyor ki K çözeltisi ele kayganlık hissi veriyor. Yani K çözeltisinin baz olduğunu söylüyor. L çözeltisi ekşiymiş, yani asit olduğunu söylüyor. Tamam mı? M çözeltisi de asit ve bazların tepkimesi sonucu oluşuyor. Demek ki M çözeltisi de nötr. Değil mi? Çünkü asitle bazların tepkimesi sonucu nötr madde oluşur. O zaman hangi şık oldu? L'ye asit verelim. M'ye nötr verelim. K'ya da baz verelim. B şıkkı mı oldu? Değil mi? B şıkkı oldu. Evet. Diğer 10 soruyu da diğer videoda çözelim o halde.